Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Kaşgar makamları sınır kontrol bildirisi yayınladı. Çin'in yayın organı Kaşgar Radyo ve Televizyon Ağı'nın yakın tarihli bir haberine göre Kaşgar Şehir Asayiş Bürosu sınır kontrolünde bilinmesi gerekenler başlıklı bir bildiri yayınladı. Bildiride sınır geçişlerini gerçekleştirenlerin 16 yaşından büyük olması, geçerli bir kimlik belgesi, Ahaliler Komitesi tarafından verilmiş izin kağıdı olması gerektiği belirtiliyor. Eğer bir kamu görevlisi ise çalıştığı yerden çıkarttığı izin belgesi, hizmet kartı ve kimlik kartı olması gerektiği, aynı durumun bireysel veya sivil işletme sahibi ve çalışanlarının işletme ruhsatı, nüfus cüzdanı olması gerektiği, aksi takdirde her düzeydeki hudut bölgelerine girişin yasak olduğu vurgulanıyor. Farklı il ve ilçelerde kayıtlı iş adamları, tüccarlar, zanaatkarlar gibi Kaşgar'da daimi ikamet etmeyenlerin ikamet belgesi, kimlik kartlarının yanı sıra nüfusa kayıtlı olduğu il, ilçe ve şehirlerden alınması gereken belgeler ve yaptırması gereken kontroller uzunca sıralanıyor. Gözlemciler Çinli yetkililer tarafından hazırlanan sınır kontrol bildirgesinde yer alan yeni önlemlerin Afganistan'daki mevcut durumla ilgili olabileceğini, Doğu Türkistan'ın Kaşgar ili Taşkorgan ilçesiyle Afganistan Vahan Koridoru sınırı 92 kilometre mesafeye ayrıştığı, bu nedenle Çinli yetkililerin sınır bölgeleri de dahil olmak üzere Doğu Türkistan halkına yönelik kısıtlamaları sıkılaştırdığını kaydetti. Daha önce Taliban-Çin görüşmesinde Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Uygur Türklerine atıfta bulunarak Doğu Türkistan İslam Hareketi ile mücadele konusunda Taliban'dan destek istemişti. Çin'in Afganistan halkının dostu olduğunu vurgulayan Talibansa hiçbir gücün Afgan topraklarını Çin'e zarar vermek için kullanmasına izin vermeyeceği konusunda taahhüt vermişti. Çin'de üretimde %10 artış. Çinli yetkililer ABD'nin insan hakları ihlalleri yaptırımları pamuk ve domates ürünleri üzerindeki kısıtlamalarla karşı karşıya iken Doğu Türkistan'ın gayri safi yurt içi hasılasının bu yılın ilk yarısında %10 arttığını açıkladı. Çin medyasında çıkan haberlere göre Doğu Türkistan'daki Xinjiang Statistik Bürosu 29 Temmuz'da düzenlediği basın toplantısında bu yılın ilk yarısında bölge gayri safi yurt içi hasılasında %9,9'luk bir artış olduğu, hesaplamaya göre bu yılın ilk 6 ayında Doğu Türkistan'ın toplam üretimi yıllık ortalamanın %6,5 büyümesiyle geçen yılın aynı dönemine göre %9,9 artış göstererek 732,89 milyar yuan'a ulaştığı bildirildi.
Uzmanlar bu istatistiklerin siyasi sermaye, sübvansiyonlar, zorla çalıştırma ve hesaplama yöntemleri de dahil olmak üzere piyasa ekonomisini rahatsız eden anormal faktörlerin çoğunda rol oynamış olabileceğine inanıyor. Ayrıca bölgede zoraki çalıştırma devam ettiği müddetçe bölgenin gayri safi yurt içi hasılasının bu yılın ikinci yarısında muhtemelen de daha fazla büyüyeceğini söylüyor. Gözlemciler Çin'in Uygurlara yönelik zulmü ve köle işçi olarak çalıştırması nedeniyle birçok tanınmış uluslararası şirket Doğu Türkistan'dan çekildiği, ABD'de pamuk, domates ve güneş panelleri gibi birçok ürüne yaptırım uygulandığı, üstelik Çin virüsü gibi bir vebanın 2 yıldır hayatımızda olduğu, dünyada tüm faaliyetlerin durduğu böyle bir durumda Çin, Uygur Türklerini Çinli fabrikalarda çalışmaya zorlayarak kazanç elde ettiğini kaydetti. Çin, Doğu Türkistan ziyaretiyle ilgili Avrupa Birliği'ni suçladı. Amerika'nın Sesi Vivio'nun bildirdiğine göre Çinli yetkililer Avrupa Birliği'nin Doğu Türkistan'ı ziyaret edememesinin sebebi Avrupalı diplomatlar olduğunu belirterek Avrupa Birliği'ni suçladı. Bilgilere göre Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Parti Sözcüsü Xu Guixiang, 30 Temmuz'da Pekin'de düzenlediği Xinjiang'la ilgili meseleler konulu basın toplantısında Avrupa Birliği diplomatlarının Doğu Türkistan'ı ziyaret etme başvurularının uygunsuz talepler nedeniyle gerçekleştirilemediği belirtildi. Xu Guixiang konuyla ilgili yaptığı açıklamada Avrupalı diplomatlar İlham Tohti ve diğer suçlularla görüşmek istedi. Bu bizim egemenliğimizin ihlalidir. Bunun bir ön koşul ziyareti olduğu fikrini desteklemiyoruz. Çin Avrupa Birliği heyetinin Doğu Türkistan ziyaretini destekliyor. Bu konuda uygun koşullar sağlanacaktır. Ancak soruşturma veya kanıt arama amacı güden herhangi bir ziyareti kabul etmiyoruz diyerek bölgede nelerin olup bittiği gerçeğini ortaya çıkarmak isteyen ve gözlem yapma talebinde bulunan Avrupa Birliği yetkililerini tekrar reddetti ve suçlamaya çalıştı. Çin'in Uygur Türklerine yönelik zulüm politikaları ABD, Hollanda, Kanada, Belçika, İngiltere, Çek ve Litvanya tarafından soykırım olarak kabul edildi ve daha pek çok ülke Çin'in eylemlerinden ciddi bir şekilde rahatsız olduğunu belirtiyor. Hemen bütün uluslararası kuruluşun gündeminde olan Doğu Türkistan meselesi hala bazı ülkeler tarafından görmezden geliniyor. Pekin'in mesleki eğitim merkezleri olarak adlandırdığı, uluslararası kamuoyununsa toplama kampları diye tanımladığı yerlerde Birleşmiş Milletler verilerine göre en az 2 milyon insan zorla tutuluyor. Pekin yönetimi Doğu Türkistan'da kaç kamp bulunduğuna, buralarda kaç kişinin olduğuna ilişkin net bir bilgi vermezken, kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelere göre ise 2016'dan itibaren hesaplandığında bile 7 milyondan fazla insanın dönüşümlü olarak alıkonulduğunu gösteriyor.
Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası örgütler kampların incelenmeye açılması çağrılarını yenilerken Çin şu ana kadar kendi belirlediği birkaç kampın az sayıda yabancı diplomat ve basın mensubu tarafından kısmen görülmesine izin vermiş gibi yaptı. Ancak Çin makamları Birleşmiş Milletler yetkililerinden doğrudan bilgi almak amacıyla bölgede serbestçe dolaşma, inceleme yapma talebini ise sürekli olarak geri çeviriyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.